İç barışı sağlayamıyorsanız, kendi ülkenizde huzur ve güvenliği sağlayamıyorsanız ülkenin bir tarafı yok olur. Bugün Türkiye'nin güneydoğusunda hayvancılık bitirildiği için et fiyatları üç katında. Güneydoğu'da insanlar güvenlik sorunuyla buralara göç ettiğinde Zeytinburnu'nda hepsini görüyorsunuz. Bir de üzerine yedi milyon geçmen geldiğinde bugün hepsi kayıtsız çalışıyor. Hepsi sigortasız çalışıyor ve bizim gençlerimiz iş bulamıyor. Biz asla senefobik değiliz. Ben hiçbir ortamda isterse bütün dünya karşıma gelsin, ben senefobik yani yabancı düşmanı, yani Suriyeli düşmanı olarak konuşmayacağım. Çünkü ben bir sosyal demokratım. Ve şunu söylüyorum. Biz bu insanların ülkesini yaktık. Biz bu ülkenin insanları birbirlerini öldürsün diye silah verdik. Ölen de öldürülen de Müslümandı. Katil de maktul de tekbir getiriyordu. Ve biz bu iki taraflara Amerikan ve Rus silahlarıyla öldürülmesini sağlamış bir ülkenin yurttaşlarıyız. Onun için buraya gelen Suriyelilerin her birinden ayrı ayrı özür dilemek zorundayız. Onların ülkesine yaptığımız şeyler dolayısıyla. Ancak bu yedi milyon Suriyeli şu an dilimizi bilmiyor, tarihimizi bilmiyor ve kültürümüzü bilmiyor. Sadece küçük burjuvanın bunlar ucuz işçileridir. Ve bu ucuz işçiler zaten hali hazırlıkta işsizliğin çok yüksek olduğu ülkede bizim gençlerimizin işini almaktadırlar. Bu yüzden barış içinde bu sorun çözülmeli ve bu insanlar kendi ülkelerine gitmesi özendirilmeli. Asla zorlanmalı demiyorum ama özendirilmelidir.